Arkadaşlar merhabalar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyorum ve serimiz kaldığı yerden devam ediyor. Militariye doğru iniş yapmaktayım. Bakalım başımıza neler gelecek. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yapıştırın like'ları ve lütfen abone olun arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum şimdi. M on altı severiz. Lan oğlum şş, adam havada kaldı. Seni bir alalım. Tamam. İki baygın oldu. Güzel. Güzel. A K M'yi de çözdük. Şimdi diğerleri bir panik olmuştur arkadaşlar. Şöyle bir üstlerine doğru gideceğim. Yalnız. O ne lan? Bir dakika beyefendi. Seni de bir alalım. Mahmut. A F K mı kaldın sen? Ne oldu orada? Baba ah. Arkadaşı nasıl bosa gidiyor? Tamam. Önce buraya oynamam lazım. Güzel. İki baygın. Hop. Hepsi gitti. Arkadaşlar action'dan konuşamadım bu arada ya. Doldu. Evet. Bunlar kaç kişi acaba? Bir tanesini direkt öldürmüştüm. Bak iki kişi gördüm. İğne deliğinden zorluyorum arkadaşlar. Bir tane daha yerse yedi. Ama artık düş beyefendiciğim ya. Dur bakayım bunun arkadaşı nereden oynayacak? Gidiyor. Nereye gidiyorsun? Hadi bakayım. Bu güzeldi. M on altı tekli mod. Enteresan bir silah arkadaşlar. Bazen çoklu modda da yakından çok etkili oluyor oyun başlangıçlarından. Tekliyken de bir değişik. Evet. Kimler M on altıyı seviyor? Yazsın yorumlara. Sol taraf temiz. Yalnız önümden ses geldi arkadaşlar. Bir bakacağım. Galiba kulenin oradan geldiler. Ee, lan? Oo, güzel. Karşılık da veriyor. Arkadaşını bir alayım. İyice sinirlen kardeşim. Güzel sprey attı. Zıplama yok, zıplama yok. Canımın içi, zıplama yok. Video izliyorsan selam olsun ama kardeşim. Arkadaşlar lütfen artık böyle zıplamayın. Yani Discord'a gelebilirsiniz, Instagram'dan yazabilirsiniz. Konuşacağımız birçok yer var. Şöyle bir Hacı Bekir atalım. Bir daha baygın oldu.
Hadi bakayım. Kardeşim video izliyorsanız selamlar. Bakalım bir şey diyor mu?
Abi niye vuruyorsun?
Ama olur mu ya kardeşim? Yoksa teaming olacak. Gerçekten kusura bakmayın. Seviyorum sizleri ben de. Gel bakayım. Seni de bir alalım. Tertemiz. Arkadaşlar alanın aşağı daralmasını bekliyorum. Köprüye yattım. Son zamanlarda köprüde bayağı bir şey çıkmıyor ya. Malzeme çıkmıyor. Umarım bu sefer bir ekip yakalayabilirim. Bu aradan tekrardan hatırlatıyorum arkadaşlar. Lütfen yani zıplama işine bir son verin. Hem sizin hesaplarınız hem bizim hesaplarımız şikayet ediliyor. O yüzden hiç gerek yok. Anlayışınızı sığınıyorum. Yani arkadaşlar militariyi ben temizledim. Anlamıyorum ya. Orada bir tane araba da durdu, hiçbir şekilde gelmiyor. Acaba o da beni render bug'ından mı gördü? Yüzmüş olabilir sudan. Aha. Hadi bakayım. Ya keşke köprüde beklemeseydim ama köprüdeki olayları siz seviyorsunuz. Deniyorum. Bazen işte böyle sıkıntılar da olabiliyor. Rushlasam daha çok kill alabilirdim ama hani dedik köprüde şöyle bir action çıkar, araba gelir, üç kişi üstümüze atlar, dört kişi falan ama sağlık olsun. Bu arada <laughs> yani başladığımız yere geri dönüyoruz arkadaşlar. Oyun militereye daralıyor. Hadi bakayım. Benim haricimde on bir kişi kaldı. Şöyle bakalım, militeride güzel bir yer bulursak kendimize bu maçı alırız. Bak net. Evet şimdi şöyle bir keşfe çıkalım. Herhalde o kadar kişi ya denizden geçti. Aa. Aha o da beni gördü. O da beni gördü. Yani militeride adam olması çok enteresan. Ya denizden geçtiler ya da Nova Köprüsü'nden oynadılar ama sağlık olsun, dur bakalım. Şimdi beyefendi bu işin bir adını koyalım. Nereye gidiyorsun? Lan. Seni bayağı bir yordum. Bir headshot'ı iki body shot'ı var. Güzel. Bekle beni, geliyorum. Acaba tek kişi miydi ya? Bak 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 bak. Lan sağlı solluyorum. Allah arkadaşlar. Ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Dur bakayım. Oğlum sen bir dur. Şu yakındaki şu araba da geldi. Tamam. Gördüm seni. Seni bir alalım. Hadi bakayım. Eleman az daha beni götürüyordu. Yalnız ne oldu ya? Tepede başka bir ekip var. Bir ekip de arabayla geldi. Güzel. Burası karışacak. Şimdiden vaziyet alın arkadaşlar. <laughs> Ho ho. O A V M buraya gelecek. Şimdi bunlar nereye oynadı bilmiyorum. Oo, bu elemanlar bana yaklaşmış. Bomba attıklarına göre.
Oğlum alanda da değiliz. Yani çok çabuk halletmem gerekecek. Dur bakayım, vurabilirsem deneyeceğim. Vuramazsak yeni alanda pozisyon almam gerekiyor. Aha gördüm. Seni bir alalım. Gel. Ah, aslan. Tamam kardeşim, sakin ol. Sakin ol ya. Beyefendi bir bakar mısınız? Hadi be, kulağının tozunu aldım resmen. Bak bu hiç olmadı. Bak bu hiç olmadı, araya aldınız beni. Tamam. Seni de bir bayalım. üç baygın oldu. Aha kill geldi. Ama yalnız birinin kill'i geldi. O taraf da temiz. Göstermiyor yani temiz dediğim. Oo, orada iki ekip birbirine girdi. Dur bakayım, şuraya bir bomba atacağım. Arkadaşlar alan da geliyor. İyi bir yer alırsam bu maçı alırız. Bak pozisyon şu an çok önemli. Arabayı sisleyeceğim, oynayacağım. Tamam. Öbürünün de kili geldi. Hadi bakayım. Galiba birinin kili gelmedi ama bakacağız. Çalmış olabilir mi diyeceğim ama kuleden de oraya atış yapacaklarını sanmıyorum. Şuradaki tepeye bir oynayalım. Hadi oğlum, burası alanda olsun. Evet. Güzel. Lan! Dur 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 dur. Oğlum var ya. Sen şimdi nane yemedin mi? Ha, bir kill daha geldi. Tamam. Sonuncuları buradaymış. Biraz yordum onu. Hadi alan öleceksin ya. Lan hayır. Teşekkür ederim kardeşim. Alan ölmediğin için. Helal. Önümde ne oluyor? Parti var. Oğlum bensiz parti mi olur ya? Hayda. İki kişi kaldı arkadaşlar. Bunlar var. Aha. Dur. Hadi be. Aha baygın. Alır mıyım? Ama nasıl ya? bir versus bir kaldık. Şöyle busumu fullleyeceğim. Arkadaşlar var ya, iki metreyle kaç kişi birden öldü orada ya. Hadi bakayım. Bu sefer win istiyorum. Geçen videoda bir şanssızlık olmuştu. Smoke atıyor. Güzel.
Taş oynadı. Taş oynadı. Ben de alanda değilim. Benim de güzel bir şekilde pozisyon almam gerekecek. Dur bakayım. Oğlum hadi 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 spreye gideceğim. Bak bak bak. Sakin ol oğlum. Aslında şöyle bir taşta ama göstermiyor. Fake bir smoke atacağım arkadaşlar. Bu taktik işe yarar. Orayı illa ateş eder ya da oynar. Aha koşuyor. Hadi be. Biraz yordum seni. Yakala. Hadi bakayım. Çok tatlı değil mi ya? Evet arkadaşlar, bir maçın daha sonuna geldik. Bu arada oyun militeri de başladı. Orayı temizledim. Ondan sonra köprü tuttum. Tekrardan militariye döndük. Başladığımız yere geri döndük. Yani son zamanlarda köprü içeriklerini çıkartmaya çalışıyorum. Hani böyle güzel fightlar dönüyor orada ama ya da Nova Köprüsü'nü kullandılar ki alanın büyük bir kısmı bizim taraftaydı. Ama sağlık olsun, on dokuz kill de fena değil. Daha iyilerini zamanla sizlere sunmaya çalışacağım. Devam edeceğim. Şöyle bir hasara da bakalım ne çıkacak. Evet, bu arada on dokuz kill ve iki bin iki yüz seksen beş hasarım var arkadaşlar. yirmi üç kill değerinde hasar vermişiz. Hemen hemen attığımızı böyle bu bölüm vurmuşuz. Video hoşunuza gittiyse destek amaçlı sizlerden güzel bir beğeni bekliyorum. Aynı şekilde kanala abone olmayanlar da lütfen kanalımıza abone olup tüm bildirimleri aktif etsin. Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Serimiz kaldığı yerden devam edecek. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Haydi <laughs> eyvallah.